Endeks grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yarı yarıya stop bölgemiz on bin sekiz yüz seksen beş bölgesi altında haftayı kapattığını ve bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturma ihtimalinde başlattığını görüyoruz. Bu durumda ara destek bölgemiz on bin yedi yüz elli bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan on bin altı yüz elli bölgesine kadar bir geri çekilme durumu oluşturursa da on bin altı yüz elli kesin stop bölgemizde tutunmayı sağlayarak o bölgeden başlatacağı tepkisi hareketlerde öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz on bin sekiz yüz seksen beş bölgesi en yakın direnç noktasını oluşturacak ve daha sonra da bir önceki hedef bölgemiz olan on bir bin bölgesi önemli direnç konumunu devam ettirmiş olacak. Bu bölge arasında güç kazanma durumunu devam ettirebilir. Kesin stop bölgemiz on bin altı yüz elli bölgesi altına geçişler de devam ederse bir sonraki önemli destek bölgemiz on bin beş yüz elli ve bu bölgede şablon bölgemizin alt noktası olan on bin dört yüz bölgesinden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimaline doğru giden çift dip ihtimalini oluşturacağı kısada yapmış olduğu dip bölge olan on bin iki yüz yetmiş beş bölgesine kadar da geri çekilme durumları oluşacağından dolayı on bin altı yüz elli bölgesi altına geçişlerde kesin stop durumunu mutlaka değerlendirelim. Alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Bu bölgede tutunmayı sağladıktan sonra yapacağı tepkisel hareketlerde on bir bin bölgesine kadar devam eden bir tepkisel hareket oluştuktan sonra en önemli direnç bölgemiz yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı on bir bin iki yüz bölgesi. on bir bin iki yüz bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece bu ara bölge içerisinde yatay bir süreçte güç kazanma durumunu devam ettirebilir. on bir bin iki yüz üzerindeki kapanışlarla beraber yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı bir şablon durumuna dönüşüp kısada yapmış olduğu ara direnç ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan on bir bin altı yüz bölgesi geçtikten sonra bir sonraki hedef bölgemiz olan on bir bin yedi yüz elli bölgesine kadar yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir.
Dolar kısa yükselişlerle kırk iki dolar hedefimize doğru yükseliş durumlarını devam ettiriyor. kırk bir dolar bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz, kırk dolar bölgesi de kesin stop bölgemiz. Bu bölgelere kısa geri çekilme durumları oluştursa da kırk bir dolar bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. kırk iki dolar üzerindeki kapanışlarla beraber bir sonraki hedef bölgemiz şablon bölgemizin ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı kırk iki yetmiş beş bölgesi. Bu bölgelere ve şablon bölgemizin üst noktası olan kırk üç elliye kadar hızlı tepkisi hareketlerde oluşabilir. Ons grafiğinde belirlediğimiz üç bin sekiz yüz elli dolar hedef bölgemiz gerçekleşti ve o bölge üzerinde haftayı kapattığı için bir sonraki hedef bölgemiz dört bin dolar ve daha üst bölgelerde yükseliş durumlarını devam ettireceği tepkisi hareketleri sürdürdüğünü görüyoruz. Tabi bu bölgede üç bin sekiz yüz elli dolar ve yarı yarıya stop bölgemiz üç bin yedi yüz elli dolar bölgesi altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet üç bin yedi yüz elli dolar bölgesi altına geçişler oluşursa ara destek bölgemiz üç bin yedi yüz ve kesin stop bölgemiz olan üç bin altı yüz dolar bölgelerine kadar da bir geri çekilme durumu oluştursa da özellikle kanal bölgemizin alt destek noktası olan üç bin beş yüz yetmiş beş dolar altına düşüşler oluşturmadığı sürece dört bin ve daha üst bölgelere yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini sürdürebilir. Gümüş belirlediğimiz kırk yedi elli üzerinde haftayı kapattığı için bir sonraki hedef bölgemiz olan elli dolar bölgesine kadar yükseliş durumlarını devam etme ihtimali çoğaltacağı tepkisel hareketleri sürdürüyor ve geri çekilme güç kazanma durumlarında kırk altı yirmi beş yarı yarıya stop bölgemiz, kanal bölgemizin alt destek noktası olan kırk üç elli bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluşturursa da altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürecektir ve elli doları test ettikten sonra geri çekilme güç kazanma durumları oluşturursa da kırk üç dolar bölgesi altına düşüşler oluşturmadığı sürece daha yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürebilir ve ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı elli seksen beş bölgesi üzerindeki kapanışlardan sonra şablon bölgemizin üst noktası olan elli iki elli ve kanal bölgemizin üst noktası olan elli beş dolara kadar da yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini elli seksen beş üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.
Brent altmış dört on bölgesinde bulunan kesin stop bölgemize bir geri çekilme güç kazanma durumu ve o bölgeye yakın bir kapanış oluşturduğu için tekrar yukarıya tepkisi hareket oluşturamadığı sürece şablon bölgemizin alt destek noktası olan altmış dolara kadar bir geri çekilme durumuyla karşılaşılabilir. altmış dolar bölgesi altına geçişler oluşursa kanal bölgemizin alt destek noktası olan elli dolar bölgesine kadar da devam eden geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. altmış dolar bölgesi ve kesin stop bölgemiz altmış dört on bölgesi altına geçişler oluşturmadan yapacağı tepkisi hareketlerde yarı yarıya stop bölgemiz altmış sekiz yirmi beş bölgesi en yakın direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşturamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir. altmış sekiz yirmi beş üzerine çıkışlar oluştuktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan yetmiş iki dolara ve yakın hedef bölgemiz olan yetmiş beş dolara kadar da yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini oluşturabilir. Euro dolar bir on sekiz bölgesine tepkisi hareketler oluştursa da üzerinde kapanışları sağlayamadığı için bir güç kazanma durumunu devam ettirdiğini görüyoruz. Yarı yarıya stop bölgemiz bir on beş bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. bir on sekiz üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağından öncelikle şablon bölgemizin üst noktası ve bir sonraki hedef bölgemiz olan bir yirmiye ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası olan bir yirmi dört bölgesine kadar yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Platin başlatmış olduğu tepkisi hareketi yakın hedef bölgemiz bin altı yüz altmış beş dolara doğru devam ettirdiğini ve yarı yarıya stop bölgemiz bin beş yüz yirmi sekiz doları test etse de altına geçiş oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Şayet bin beş yüz yirmi sekiz dolar altına geçişler oluşursa şablon bölgemizin alt destek noktası bin dört yüz yetmiş dolar, kesin stop bölgemiz ve en önemli destek bölgesi olarak da kanal bölgemizin alt destek noktası olan bin dört yüz doları takip edebiliriz. Bu bölgelere kısa geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle kesin stop bölgemiz bin dört yüz yetmiş dolar altında kapanışlar oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı bin altı yüz yirmi dolar üzerindeki kapanışlarla beraber Yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip yakın hedef bölgemiz bin altı yüz altmış beş doları test ettikten sonra kanal bölgemizin üst noktaları bin yedi yüz dolar ve bin sekiz yüz dolara kadar da yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini oluşturabilir. Bitcoin belirlediğimiz şablon durumunda en önemli destek bölgesi yüz sekiz bin iki yüz elli bölgesine kadar geri çekilme durumundan sonra başlatmış olduğu tepkisi hareketi yüz yirmi bin üzerinde tamamladığını ve o bölgede yeni bir zirve durumu oluşturduğunu görüyoruz. Artık geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da başlatmış olduğu bu tepkisi hareketi öncelikle bir önceki hedef bölgemiz en yakın destek noktası yüz yirmi bin ve daha sonra da yarı yarıya stop bölgemiz var yüz on altı bin yüz yirmi beş bölgesi. Bu bölgeler altına geçişler oluşturmadığı sürece bir sonraki hedef bölgemiz olan yüz yirmi dokuz bin yedi yüz elli ve yüz otuz beş bin hedef bölgemize kadar da yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini oluşturacağı tepkisi hareketi başlatmış oldu. Şayet yüz on altı bin yüz yirmi beş bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişlerle karşılaşırsak ara destek bölgesi yüz on iki bin bölgesi. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Şayet yüz on iki bin bölgesi altına geçişler oluşursa tekrar kesin stop bölgemiz test etmiş olduğu en önemli destek bölgesi olan yüz sekiz bin iki yüz bölgesine kadar dahi geri çekilme durumlarıyla karşılaşılabilir. Fakat bunun için öncelikle yüz on altı bin yüz yirmi beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altında kapanış durumlarını oluşturması gerekiyor. Böyle bir durum oluşmadığı sürece yükselişlerin üst bölgeye devam etme ihtimali sürebilir.